Merhaba arkadaşlar. Marketten ananas aldığımız zaman oradaki kesme aparatının hijyenik olmadığını düşünenlerimiz olabilir. Veya orada kestirdiği zaman evde anında tüketmediğinde yüzü salyalandığı için bundan rahatsız olanlar olabilir. Bunun için bir basit ananas kesme videosu hazırlayacağız. Evde nasıl ananas kesebiliriz basit bir şekilde, pratik bir şekilde. Öncelikle güzel bir bıçağımız olması lazım. Tahtanın üzerine yatırıyoruz. İlk etapta başını kesiyoruz. Daha sonra dip kısmını kesiyoruz. Ne ince ne kalın. Daha sonra tam ortadan yine tam ortadan kesiyoruz. Bir daha ortalı kesersek daha rahat dilimleyebiliriz. Kestikten sonra şuradaki ortadaki sert kısmı kesiyoruz. Çünkü bu yenmez. Çok sert olur.
Baba,
Bildiğimiz kavun, karpuz dilimler gibi
ananas yemeyecek miydik?
dilimi alıyoruz. Bıçağımız biraz keskin, temkinli olmakta fayda var.
Aa, kesiyor musun?
Karpuz gibi dilimleyip servise hazır ediyoruz. Eğer istersek şu içindeki suyu zayi etmemek adına sıkaraktan suyunu da kullanabiliriz. Diğer geri kalan dilimleri de aynı şekilde yapabiliriz. Videoyu fazla uzatmaya gerek yok. Herkese hayırlı günler.